Merhaba arkadaşlar, Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf sosyal bilgiler dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularını beraber çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyüyüp güçlenmesinde etkili olan başlıca faktörlerden üç tanesini maddeler halinde açıklayınız. Evet arkadaşlar, bu maddelerden ilki coğrafi konum. Coğrafi konum ve Bizans sınırında olması. Bizans sınırında olması diyelim. Arkadaşlar, gaza ve cihat dediğimiz İslam'ı yayma için yapılan faaliyetler, savaşlar Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda önemlidir. Gaza cihat politikasını uygulayabileceği uygun bir konumda olması ve zayıflamış durumdaki Bizans İmparatorluğu'na karşı savaşması, bu durum diğer beyliklerin desteğinin almasını sağladı. Ve de arkadaşlar Osmanlı'nın yine kısa sürede büyüyüp gelişmesinde etkili bir faktör oldu. Bir diğeri ise iskan politikası. İskan politikası nedir peki iskan politikası? Yerleştirme politikasıdır arkadaşlar. Yerleştirme politikası olarak da bileceğiz. İskan politikası fethedilen Balkan topraklarına Anadolu'dan getirilen Türkmenlerin yerleştirilmesi, yani göç ettirilmesiyle bu bölgenin arkadaşlar Türkleşmesini, İslamlaşmasını sağlaması, bu politikayla da fetihlerin kalıcı olmasını sağlamıştır. Bu da Osmanlı'ya e, önemli katkılarda bulunmuştur. Geçtim bir diğer politikası istimalet politikası. Bu ise hoşgörü politikasıdır. Hoşgörü politikası. Burada da fethedilen bölgelerde yaşayan halkın diline, dinine, kültürüne karışılmaması, bu hoşgörülü yönetim anlayışı fethedilen halkların Osmanlı yönetimine kolay uyum sağlamasına yardımcı olmuştur. Bunu da önemli bir diğer madde sayıyoruz. Coğrafi konum, iskan politikası ve istimalet politikası dedik. Şurada yine gaza ve cihattan da bahsettik. Geçtim ikinci soruma. Osmanlı Devleti'nin ekonomik olarak büyük kayıplar yaşamasında etkili olan Avrupa'daki iki önemli gelişme, bu gelişmelerin Osmanlı'ya etkisini kısaca belirtiniz. Evet arkadaşlar, bu gelişmelerden biri coğrafi keşifler.
Coğrafi keşifler dedik. Evet, coğrafi keşiflerle birlikte ticaret yolları, ipek ve baharat yolları yani yön değiştirdi arkadaşlar ve Akdeniz limanları önemini kaybetti. Bunun yerine okyanus limanları önem kazandı. Bu durum Osmanlı'nın gümrük vergilerinin büyük ölçüde azalmasına neden olmuştur. Bir diğeri ise kapitülasyonlar. Şimdi Kanuni döneminde başlayan arkadaşlar dostluk amacıyla verilen ancak zamanla yaygınlaşan ayrıcalıklar Osmanlı pazarının yabancı mallarla dolmasına, yerli sanayinin ve ekonominin rekabet edemez duruma gel, gelerek çökmesine yol açmıştır. Bu da yine Osmanlı Devleti için bir dezavantaj olmuştur. Bir diğeri ne dedik? Kapitülasyonlar. Kapitülasyon demek ayrıcalıklar arkadaşlar. Yabancı devletlere verilen ayrıcalıklar. Bu da bir önemli madde. Coğrafi keşiflerde de ne oldu? Ticaret Akdeniz'den okyanuslara kaydı. Evet, okyanus limanları önemini arttırdı. Akdeniz'e önemini yitirdi diyoruz. Geçtik üçüncü sorumuz. Osmanlı Devleti'nin Avrupa karşısında askeri ve teknik olarak geride kaldığını resmen kabul ettiği ve gerileme döneminin başlangıcı sayılan önemli anlaşmanın adını yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar bu anlaşma Karlofça Anlaşması'dır. Karlofça, Karlofça Antlaşması. Karlofça Antlaşması'nın arkadaşlar tarihi bin altı yüz doksan dokuzdur. Peki tar-, e, bunun önemi nedir bu anlaşma? Bu anlaşmayla arkadaşlar Osmanlı Devleti Batı'da ilk kez büyük toprak kayıpları yaşadı ve bu tarihten itibaren Avrupa'yı örnek alarak kendisini yenileme, biz buna ıslahat, e, diyoruz. Kendisini yenileme gereği duydu ve bir Osmanlı için dönüm noktası haline geldi. O zaman Karlofça'nın önemine ne dedik? Osmanlı Devleti, Osmanlı Devleti ilk kez büyük toprak kayıpları yaşadı ve bunun için de bundan sonrası için ıslahat yani yenilik yapma gereği duyacak. Islahat gereği duydu diyelim. Geçtim dördüncü soruma.
Osmanlı Devleti'nde azınlık isyanlarını önlemek, Avrupalı devletlerin iç işlerine karışmasını engellemek ve devletin dağılmasını durdurmak amacıyla ilan edilen Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı'nın temel amacı hangi kavram fikir etrafında birleşmektir demiş. Şimdi arkadaşlar bu kavramların temel amacı hangi kavram arasında birleşmek? Tabii ki de Osmanlıcılık fikir akımının gereğidir. Osmanlıcılık fikrinde birleşmektir. Peki Osmanlıcılık fikri nedir arkadaşlar? Osmanlıcılık fikri dil, din, ırk ayırt etmeksizin herkese bir tutarak Osmanlı çatısı altında birleştirmeyi ister. E, fermanların bu fermanların temel amacı ise dilde, dinde, ırkta hiçbir ayrım gözetmeksizin Osmanlı sınırları içinde yaşayan herkesi eşit vatandaş kabul etmek ve onlara geniş haklar tanımak için bu fermanı ilan ediyorlar. Bu sayede azınlıkların devlete olan bağlılığını arttırarak isyanları ve ayrılıkçı hareketleri durdurmak hedefleniyor. O zaman ne diyelim? Osmanlıcılıkta temel istek ve bu fermanlarda temel e, hedef ne? Dilde, dinde ve ırkta ayrım gözetmeden eşit vatandaş, eşit vatandaş, vatandaşlığı diyelim, kabul etmek. Kabul etmek ve Osmanlı çatısı altında birleşerek isyanları, dağılmayı önlemek. Evet. Bu şekilde özetleyebiliriz. Geçtik beşinci sorumuz. Osmanlı mimarisinin temelini oluşturan cami, medrese, kütüphane, hastane gibi yapıları bir arada bulunduran bir yerleşim merkezi konumunda olan yapı topluluğuna ne ad verilir? Arkadaşlar bunun cevabı külliyedir. Nasıl günümüzde A V M var. A V M'nin içinde birden çok yapı var. Birden çok mağaza var. Ona biraz benzetebilirsiniz arkadaşlar. Burada da Osmanlı'da külliyeler sadece ibadet yeri değil. Yani sadece cami değil. Bunun ötesinde insanların eğitim, sağlık, sosyal ihtiyaçlarını da karşılayan, yani medrese, hastane, imaret dediğimiz aşevi yapılarını bir araya gelmesiyle oluşan arkadaşlar çoklu yapılardır. Sosyal hayatın merkezini oluşturur külliyeler. Ne dedik? Çoklu yapıdır.
İçinde cami, medrese yani okul, darüşşifa yani hastane, imarethane, aşevi gibi yapılar bulunur arkadaşlar. Buna biz çoklu yapı anlamına gelen külliye adını veriyoruz. Geçtik son sorumuz. Osmanlı sanat dallarından hat ve minyatür sanatlarını birbirinden ayıran temel özellikleri dikkate alarak kısaca tanımlayınız. Evet, bir tarafa hat yazalım. Bir tarafa minyatür yazalım ve ayıralım. Şimdi arkadaşlar, hat sanatı Arap harflerinin estetik kurallar çerçevesinde güzel yazı yazma sanatıdır. Arap harfleriyle güzel yazı yazma sanatı diyelim. Arap harfleriyle güzel yazı yazma sanatı. Bunu arkadaşlar camilerde e, ve Kur'an-ı Kerim'de görmüşsünüzdür. Burada hat sanatını biz çok net bir şekilde görürüz. İcra eden kişiye arkadaşlar hattat adı verilir. Genellikle dini metinlerin, ayetlerin, camilerin iç süslemelerinde ve kitaplarda kullanılmasıyla arkadaşlar Osmanlı kültüründe çok önemli bir yere sahip sanattır. Minyatür ise arkadaşlar perspektiften uzaktır. Yani uzaklık yakınlık e, algısı yoktur. Bunun kullanılmadığı, uzaklık yakınlık algısının kullanılmadığı, perspektif dediğimiz bu yapının kullanılmadığı küçük boyutlu, küçük boyutlu canlı renklerle oluşturulmuş, canlı renklerle yapılan bir resim sanatıdır arkadaşlar. Resim sanatıdır. Olayları, kişileri tarihe not düşmek amacıyla bir olayın o anki durumunu belgeleyici nitelikte anlatır arkadaşlar. Bu sanatı icra eden kişiye ise nakkaş adını veririz. Nakkaş denir. Bu da bir resim sanatıdır arkadaşlar. Dediğim gibi uzaklık, yakınlık e, yok. Perspektif dediğimiz bu yapı yok. Küçük boyutlu, çok renkli yapılardır. Olayları anlatmak için, o zamanki olayları anlatmak için yapılmış resimlerdir. Evet, sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak, videoları beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.